Merhaba, ismim Melike, soyadım Toyran, on sekiz yaşındayım. Turhal Kazı Meslek Lisesi'nde okuyorum. Şarkı söyleyeceğim, umarım beğenirsiniz. Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme değme telime benim. Değme zalim, değme değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim. Değme felek, değme değme telime benim. Değme zalim, değme değme telime benim.